Gündüz oruç tuttuk diye akşam öyle bir yemek yiyoruz ki gözler mahmurlaşıyor. Göbekler kubbeleşiyor, gözler mahmurlaşıyor, aşırı yemek yiyoruz. Halbuki o kadar yenmez. Fazla yenmesi israf. Oruç tuttum diye millet ölçüyü kaçırıyor. Osmanlılar zamanında bir paşanın ziyafetine gelmiş Avrupalı bir misafir. Bakmış ki herkes kollarını şöyle bir sıvamış, iftardan sonra bir girişmiş şeye, efendim yeme, demiş ki bunların hepsi biraz sonra kıvrana kıvrana ölecekler. Bu kadar yemek yediklerine göre bunların hepsi biraz sonra komaya girecekler demiş adam, Avrupalı. Şaşırmış çünkü pilav tencereleri, tabakları, tepsileri geliyor gidiyor, kaseler, hoşaflar, her şey bitiyor. Beklemiş herkes komaya girecek, çırpınacaklar filan diye ama biraz sonra bakmış, kalkmışlar, uzun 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 bitmez tükenmez bir namaz kılmışlar. Sayısını da sayamamış yani, 33 rekat. Yat, kalk, yat, kalk, secde, rükû, kıyam, kuud, efendim, hah demiş. Ölmeyince anlamış yani bundan ölmüyorlar demiş. Yoksa bu yemeğe göre bunlar öleceklerdi ama bu teravih namazı bunları kurtarıyor demiş yani. Aşırı yemek de hatamız. Oruç tuttuk diye aşırı yemeyeceğiz. Bunun çaresi nedir? Bence küçük tabaklar almalı eve. Böyle, böyle koca tabaklar almayın. Önünüze küçük tabaklar almalı. Azıcık azıcık koymalı. Mide rahat etmeli. Dedelerimizin bir güzel tarafı var. İftariye diye bir şey vardır. Yani asıl yemekten evvel iftarlık, orucu açmak için ufak tefek küçük küçük bir şeyler koyarlar masaya. Onlarla atıştırırlar. Ondan sonra akşam namazı kılarlar. Asıl sofraya öyle otururlar.